Bu kansız orospu çocuğu bir kediyi kuyruğundan tutup defalarca yere vurarak katletti. Normalde videolarda küfür etmemeye çalışıyorum ama bu kansızın bir de annesinin yaptığı açıklamadan sonra siz de anlarsınız bu küfrü neden ettiğimi. Ona da değineceğiz videonun ileriki kısmında. Evet arkadaşlar, olaylar şöyle, buraya videosunu koymayacağım. Hem YouTube kuralları gereği hem de vicdani açıdan editlerken dahi görmek istemiyorum ben böyle bir caniliği. Siz eğer çok merak ediyorsanız Twitter'da, X'te vesaire aratarak bulabilirsiniz kolayca. Olayı kedinin sahibi olan aileden bir birey şu şekilde aktarıyor. Katil Burak A komşumuz değil, apartmana tadilat için gelen bir işçiydi. Cezveyi öldürene dek, cezve kedinin ismi bu arada. Cezveyi öldürene dek yerlerde sürüklüyor. O esnada iş arkadaşları da gelip kamera var dikkat et diyor. Ya burada bir araya girmek istiyorum. Sizin de kalıbınıza, vicdanınıza tüküreyim. Serpil Hanım'ın da belirttiği üzere bu yaratıklar için tek problem kamera olması. Devamında özetlemek gerekirse komşumuz değil fakat bize yakın oturan birisi ve evinden kötü kokuların geldiğine dair iddialar da var diye ekliyor. Yani farklı hayvanları da katletmiş olabileceği ihtimali üzerinde de duruluyor. Bu kansızın annesi de dışarıda o kadar tecavüzcü ve katil var. Benim oğlum kedi yüzünden mi hapse girecek demiş. Ablacım senin oğlun da katil. Sadece insan öldürmedi, o da henüz. Masum, bilinci dahi olmayan bir canlıya bunu yapan herkese her şeyi yapar. Lamı, cimi, aması falanı olmadan bu adamın tutuklanması taraftarıyım. İş arkadaşları da aynı şekilde ceza almalı. Bu caniliğe müdahale etmemek de suç teşkil etmeli bence. Bu konu hakkındaki görüşlerim ve fikirlerim bu şekilde. Kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdilik kendinize dikkat edin. Görüşürüz.